Üç grup insan yaşıyor. Bulunduğumuz toplumda üç grup insan yaşıyor. Bunların biri çoğunluk, ikisi azınlık. Çoğunluk olan grup toplum iman edenler. İman edenlerin çoğunlukta olduğu bir toplumda yaşamaktayız. Peki iki azınlık dedim. O iki azınlık nedir? İki azınlıktan birisi gayrimüslimler. Yani İslam dininin gayrisinde olan, İslam dininin dışında olan Yahudi, Hristiyan, başka hiçbir inanca sahip olmayanlar da buna girebilir. Bir diğer azınlıksa, buraların iyi dikkatle anlaşılmasını istiyorum. İyi anlamanızı, iyi idrak etmenizi Allah rızası için istiyorum. Sonra altına yanlış bir mana e, yerleştirilmesin. Bir diğer azınlıksa Müslüman olanlar. Şimdi bakın, iman edenlerin çoğunlukta, burada Müslümanların da azınlıkta olduğunu söylemiş oldum. İman edenler çoğunlukta. Yani İslam dinine inananlar çoğunlukta. Ama İslam'ı eylemselleştiren, yani şeriata göre yaşayan, şeriata göre hayatını tasarruf eden, şerri hükümlerin kırmızı sınırlarına hayatlarında önem verenler azınlıkta. İşte bu azınlık olan Müslüman, yani teslimiyet üzere Allah'ın kitabına, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e yaşayanların sayısı ne zaman çoğunluk olur? İnşallah Allah öyle bir zamana eriştirsin. O çoğunluğun oluşmasında cümlemizi inşallah vesile olan kullarından eylesin. O takdirde toplum arasında kendi dininin gerek ve icaplarına göre hukuk hazırlamak, hukuk geliştirmek zorunda kalırlar. Şu anda bu toplumda bu azınlıkta. Yani efendime söyleyeyim beş vakit namazını terk etmeyen, efendime söyleyeyim Allah'tan başkasına itaat etmeyen grup azınlıkta. Şimdi bakın, inanan dedim. Bunların iyi anlayın ne olur, Allah rızası için söylüyorum. Çoğu zaman bunları insanlar fitne, bölücü, efendime söyleyeyim gibi algılıyorlar ama tribünlere oynamanın hiç alemi yok. Hiç alemi yok. Şimdi müşrik meselesi var. Bu meselelerle ilgili arkadaşlarımızın da pek ciddi manada bilgileri yok. Müşrik nedir? İnanan kişilerden meydana gelir. İnananlar ancak müşrik olurlar. Tabi itaat anlamında konuşuyoruz. Öbür anlamda müşriklik de var. Yani Allah'a şirk koşan, eş koşan, Allah'ı yaratılmışlarla benzeştiren manası. İşte Yahudi ve Hristiyanların yaptığı gibi biz farklı açısından bahsediyoruz şu anda. Şimdi inananlar eğer diyorlarsa ki biz meselelerimizi Kur'an'a göre çözüme ulaştırmayı dünya işlerinde kabul etmiyoruz.
Biz peygamberin sözlerine göre yasaları ve kuralları tanzim etmiyoruz, etmeyeceğiz. O takdirde bu kişiler müşrik olurlar. Amelleri şirktir. Kişiler kendileri bilmeseler de her ne kadar bilmiyor olsalar da müşrik olmuş olurlar. Allah muhafaza o hal üzere ölüm gelip kendini bulmuş olsa bilmiyor olmuş olmaları ahirette bir mazeret olmaz. Dünyada bir mazerettir. Şu anda toplum bu konularda bilmekten mahrum edildi, mağdur edildi. Bu yüzden bizim nazarımızda mazeretli. Yani o insanlar kabrin kapısına varıncaya kadar e, yüz çevrilmeyecek, kendilerinden ümit kesilmeyecek insanlardır nazarımızda. Yani onların bu konularla ilgili bilgilendirilmesi lazım. Bakın şirk o kadar kötü, o kadar çirkin, o kadar nefret edilmesi, kendisine o kadar karşı durulması gereken necaset diyeyim, pis bir şey ki, bakın bunu idrak etmeye iyi anlayın, çalışın inşallah. Bir insan ölmüş olsa, ölüm onu gelip bulsa, öldüğü anda, hani böyle mecaz kullanayım daha da böyle açık anlaşılır olsun. Affedersiniz, kişi tuvalette ölse de öldüğünde o tuvaletin çukuruna düşse, ama İslam üzere yaşayan ve yaşantısı tevhid olan bir insan olsa bu insan, o insanı çıkarsanız, yıkasanız tertemiz, abdestini ölü anlamında aldırsanız, gömseniz, o kişi tertemiz gömülür. Bakın dikkat edin buralara. Ama bir kişi var ki temiz ölüyor, bedeni temiz ama şirki varsa, şirk üzereyse onu ne kadar yıkarsanız yıkayın. Hiçbir şekilde o öldükten sonra, bakın ölmeden önce demiyorum, öldükten sonra o kendisinde bulunan şirk kirinden arınamıyor. Bu kirden onu cehennem bile arındırmıyor. Çünkü ebedi cehennemde kalacak. Şirk ile ölen, şirk üzere ölen ebedi olarak cehennemde kalır. Buradan bakıldığı zaman şirk tuvaletteki, affedersin, burnumuzu tıkadığımız, gözümüzü çevirdiğimiz pislikten daha pislik bir şey. Bakın, halbuki o elimize bulaştığında, elbisemize bulaştığında suyla temizlenecek olan şeyden ne kadar çok sakınıyoruz. Tabii sakınmak lazım. Sakınıyoruz ama bizi ebedi ahiretin akıbetinde bedbaht hale düşürecek, ebedi bir cehenneme bizi mahkum edecek olan o şirk meselesine geldiği zaman biz burada tribünlere oynamamızın hiçbir alemi yok. Bu çok önemli bir mesele. Bunun çok ciddiyetle, çok titizlikle ele alınması lazım. Şirkten gerçekten de kaçmamız lazım, sakınmamız lazım. İşte bu mihvalden bakıldığı zaman bugün günümüzün sistemi aracılığıyla, <clears throat> sistem yolu ile bu sistemi kabul etmek, bu sisteme hükümranlık vermek suretiyle insanlar şirke düşürülmüş, şirke düşmüş oluyorlar.
Bu hususlarda bilgilendirilmek, bu insanların ahiret saadetlerini tedarik etmelerine faydalı olmayı kendine hizmet edinmiş olan insanların bu gerekli meseleleri, bu ciddi meseleleri e, gerektiği şekilde ele alması lazım. Ama bugün bu yapılmıyor. Bakın, İslam'ın beş şartı anlatılıyor. Dört şartın üzerinde duruluyor ama birinci şartın üzerinde durulmuyor. Nedir İslam'ın beş şartı? Kelime-i şehadet getirmek. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bakın, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Bu ilk şartının dışındakilere sürekli titizlikle durulur. Namaz kıl kıl, orucunu tut, zekatını ver, hacca git. Bakın bu gibi işlerde teşvikler, destekler, efendime söyleyeyim sosyal aktiviteler yapılır. Peki başı dediğimiz La ilahe illallah Muhammeden Resulullah bölümü acaba kişide olmazsa bu diğer dördünün ne önemi ve ne ehemmiyeti var? Bakın, başı olmayan gövdeye benzer. Bu çok önemli bir meseledir. Evvela tevhidin, yani Allah'ı itaatte de ibadette de birlemenin önünde şey üstünde durulması lazım. Bu hususta nedense sadece söyle geç, söyle tamam bitti gibi bir e, yaklaşımlarda bulunuluyor. Bu çok önemli. Bir insan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu sözüne iman etti mi, inandı mı, kalbiyle tasdikledi mi? Lisanıyla ikrar etti zaten. Bu insan namaz eksikliği olsa, oruç eksikliği olsa, efendime söyleyeyim diğer ibadetlerindeki eksik ve kusurlu olsa, ahlak kusurlu olsa, kusurlu olsa ama bu sözü tutsa, yani itaatte ve ibadette Allah'a eş koşmasa, bakın kendine rol model olarak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı alsa, işlemiş olduğu o günahlarından dolayı veya eksik olan ibadetlerinden dolayı dilerse Allah affeder. O ayrı bir şey. Bir miktar belki ceza çeker, belki azap görür ama sonunda ebedi olan cennete yine girer. Ama bir insan La ilahe illallah Muhammeden Resulullah bölümünü, yani Allah'a itaatte ve ibadette eş koşmama bölümünü geçerse, yani oralara önem vermezse, ehemmiyet vermezse, şirke düşerse, diğer tarafta beş vakit namaz kılsa, diğer tarafta bütün malını zekat olarak verse, haccı her yıl gitse, oruç üç yüz altmış beş gün tutsa, üç yüz elli beş gün tutsa, yani sürekli oruç tutsa, geceleri ibadetle geçirse, inanın ki hiç ehemmiyeti ve önemi yok.
Önce kayıt olunmak lazım. Kaydımızın kabul edilmesi lazım. Silinmemesine dikkat edilmesi lazım. Hani bir söz var. Her zaman duyarız bu sözü. Temizlik imandandır. Evet, temizlik imandandır. Bu hem zahiri hem batını bir manası vardır. La ilahe illallah. Bakın, la ilahe bir temizliktir. Nedir? Allah'tan gayrı itaat edilecek bütün ilahları reddetmek, tertemiz etmek. İllallah. Sadece Allah'a itaat etmek. Peki yarısı deniyor değil mi? E, temizlik imanın yarısıdır. Diğer yarısı nedir? Diğer yarısı da işte bunu temiz tutmaktır. Temizliğini muhafaza etmektir. Bu temizlik hali ile ölümü gelip kendisini insanın bulması demektir. Hani Allah ayet-i kerimesinde e, herhalde sanırsam Allah Allah bilir. Ali İmran suresinin yüz ikinci ayet-i kerimesi olabilir. En doğrusunu tam olarak bilemiyorum şu an, Allah bilir. Ne diyor? Ey iman edenler, ancak Müslüman olarak ölün. Yani bana teslimiyet üzere yaşantı ve yaşayış üzereyken gelip sizi ölüm bulmuş olsun. Kurtulmak istiyorsanız. Şimdi bugün günümüzün sistemi insanları Allah'a itaat ve ibadetten alıkoyucu bir takım kanunlar ve kurallarla e, donatılmış. Bize düşen inşallah evvela bu la ilahe illallah bölümünü, Allah'a itaatte ve ibadette eş koşulmaması gereken bölümünü iyi idrak etmemiz lazım. İyi anlamamız lazım. Halbuki bakın, Allah Celle Celaluhu anne babamız hususunda bizim onlara öf demememizi, onların gereken her hizmetlerini görmemizi tavsiye ediyor. Çok ciddi manada. Ama diyor onlar sizi benim razı olmadığım bir şeyi yapmaya sizi zorlayacak olurlarsa onlara diyor o hususta itaat etmeyin. Çünkü o zaman anne ve babamızın hatrını ve emrini Allah'ın hatrından ve emrinden üstün tutmuş oluruz. Yani Allah'a anne ve babamızı bu konuda şirk koşmuş oluruz. Yani Allah'ın hakkını veya Allah'a ait bir hakkı aynı şekilde bir kuluna da vermiş oluruz. Her ne kadar anne babamız dahi olsa. Onun için şirk meselesinin çok ciddi manada ele alınması lazım. Şu anda bu toplum farkına varmadan, bilmeden, bilmekten mahrum edildiğinden, mağdur edildiğinden şirk üzere yaşadığının, yaşadığının ve müşrik olduğunun bile farkında değil. Bu hususlarda insanların bilgilendirilmesi lazım. Arkadaşlar, gerçeklerle yüzleşelim kabrin kapısına varmadan. Kabirin içerisinde karşılaştığımız zaman, yüzleştiğimiz zaman keşke, vah, tüh gibi kelimelerin hiçbir önemi yok. Sadece Allah'a tavsiye ediyorum. Kabrin kapısına varmadan önce evvela şirkin ne olduğunu tanıyalım.
Bugün birileri bizi şirke düşürmüş durumda. Şirk üzere yaşıyor bu toplumun çoğunluğu. Hani az önce çoğunluğunu iman edenlerin, azınlığını da Müslümanların ve gayrimüslimlerin oluşturduğunu söylediğim bölüm vardı ya. İşte o azınlık şu anda direniyor. Allah'a itaat etmekte eş koşmama meselesinde. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet haliyle hallenmemek için mücadele ediyor.